Hayır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oynayacağız. Arkadaşım Deniz yanımda. Hoş geldin Deynuz.
Hoş bulduk Umut.
Roblox oynayacağız. Acaba neye girdik? Neredeyim? Aha. Turuncu araba senin mi? Aa, buradasın.
Evet.
Aa, ben sürmüyorum. Ben mi sürüyorum lan? Nasıl? Hı. Abi bu nasıl bir açı ya?
Evet arkadaşlar, şimdi çok çılgın bir şey yapmaya getirdim Umut'u.
He. Anam bu nasıl bir açı ya? Abi çarptın. O birdi.
Evet Umut, hazır mısın?
Hazırım. Vay! Bunun nesi çılgındı Allah aşkına? Çılgın da ne yaptın şu an sen?
Gidemiyoruz da. Gidemiyoruz.
Abi bot al bot.
İn arabadan.
İndim. Neredesin oğlum? Aa.
Arabamı çaldı. Arabamı çaldı.
Abi.
Kimin arabası çaldı?
Lan. Öldüm.
Tamam bir dakika ben de. Sen kendine bir araba al.
Abi. Tamam, çıkardım arabamı. Oha, direkten bindi ya. Oha.
Sen benimle yarışabilecek misin ki?
Hayır. Ben arkandan seni takip edeceğim. Lan nereye gittin? Abi neredesin ya?
Abi ben gaza basmıyorum. Otomatik kendi gidiyor şu anda.
Vallahi mı? Direksiyonu sen çeviriyorsun bari.
Evet. Kendisi şu anda kendi kendini hızlandırıyor.
Ha ben...
Lan 140 oldu, yavaş abicim.
Abi ben 90'la gidiyorum. Ne 140'ı la?
Ben buna çarparım. Aa!
<laughs>
Of tamam tamam.
Lan nereye gittin?
Lan sen neredesin? Görünmez oldun.
Abi yanımdan uçup geçtin ya.
Neredesin?
Hah geldim.
Heh. Lan şimdi de unuttum.
Nereye gittin lan?
Buradayım lan buradayım.
Neredesin?
Ya sen en iyisi benim arabaya bin gel.
<laughs> Tamam.
Burada olmaz gibi mal gibi.
Abi nasıl çıkacağım? Çıkma tuşu yok.
Zıpla zıpla.
Abi zıplama tuşu yok işte.
Kardeşim zıpla. Bak şöyle göstereyim. This is here. Here. Okay, here.
Nerede? Yukarıda mı? He.
Bakayım. Allah Allah. Mal mıdır nedir? Reset çek. Yeniden. Ha indin işte.
Dur. İndim mi? E yeniden bindim.
Bir daha bak. Zıpla.
Heh. Çık lan abi. Heh sonunda.
Bak. <laughs>
Oha. Dur bir lan. Senin arabaya mı bineyim? Bindim. Kahın kah. Aa gece oldu.
Farları mavi yaptırdım.
Ha.
Selamun aleyküm. Bu adamlarla yarışalım oğlum.
Hı, tamam.
Prolarla yarışacağız. 10 saniye sonra başlıyor. Abi çocuk bana ok dedi Ferrari. Ana. Oğlum biz pis yeniliriz yalnız. Neyse. Deneyelim. Değil mi?
Yarış yeri nerede lan?
E burası işte. Lan adam kendi gitti. Adamlar kendileri gitti, biz kaldık hacı. Allah Allah. Şuna git. Abi gel. Lan bunda da gel bunda da. İn bakayım arabadan, sen de kendi arabanı çıkar yarışalım.
Abi hayır. Çıkardım. Lan abi hiçbir şey göremiyorum.
Ben girdim içine de ondan. Ne zaman başlayacak hacı?
Neredesin?
Kaç saattir yarışıyoruz biz?
Adam bizi şuraya çağırıyor abi. Adam bizi buraya çağırıyor.
Nereye? Lan! Neredesin? Ha, buradasın.
Buradayım. Buradayım da biz eziliriz burada. Adam Bugatti Chiron.
Lan adamın içine girdim.
Ben bekliyorum abi.
Aha. Bir tane daha geldi.
Lan abi sen çık, sen ezilirsin de para kazandırıyor. Sen kal bence.
Abi yarış nerede?
Burada işte girdiğin şey yarış şimdi başlayacak. 5 saniye içinde ışınlayacak bizi.
Ha.
2, 1, şimdi.
Aa baş. Seyahat. Abi hiç bakmadım ben.
Lan ben
Oha. Nasıl lan? Aha başladı. Oha oha. Ben ezilirim.
öldüm yalnız.
Ne?
Ben öldüm.
Bilmem. Lan!
Ben kendime ev satın almaya gidiyorum.
El mi? Abi beni bırakıp nereye gidiyorsun lan?
Yarış yerine geleyim de.
Abi şu an ben yarışıyorum. Adamlar ezip geçti lan beni. Adamları göremiyorum ben. Hop.
Yalnız moruk benim araba çok pis kayıyor.
<laughs> Abi sana oha benim araba çakıldı. Lan abi araba gitmiyor. Heh. Abi kaçıncı olduğunu göstermiyor ki bu.
Sen bitirdin mi yarışı?
Yo.
Kaçtasın?
Lap 1.
Zaten bir tane.
Aa çıktı. Oyundan çıktı la.
Ondan çıktı. Bir daha gir.
Gidiyor.
Kaçarsın araba. Araba bak kaçma. Zaten ateşli ateşlisin. Ana kaçırdım dönüşü, bir dakika. Dönüşü kaçırdım, hemen geliyorum.
Yarışıyor musun sen?
Yo. Geldim. Gel ev bakmaya gidelim.
Aa abi.
İn arabadan da ev bakmaya gidelim hadi.
Hı. Geliyorum. Bekle la. Heh bindim.
Merak etme 50 ile süreceğim.
Ay.
Şaka yaptım.
Abi arabanın arkasından alev çık. O ne yaptın <laughs> lan? Oha.
Evin içi çimen olmuş.
<laughs> Şu an benim 28.000 param var.
Benim 85.
Oha.
Bu arabanın bedeli ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
335.
Ne?
Yarış yaptık oğlum.
Bura ev mi? Neredesin?
Kapıdan git, kapıdan. Mal mısın? Kapıdan gir lan, kapıdan.
Hı.
Neredesin lan? Kapıdan gir.
Buradayım.
Lan mal mısın? Kapıdan girsene.
Aa, girdim.
Burası salon. Burası mutfak. Burada sen çalışıyorsun. Nasıl olsa işe
Ya bu kendi kendine zıplıyor. Aha, hangisi?
Burası senin yatak odan.
Bura benim. Burada senin.
Burası benim.
Öbürü de tuvalet herhalde. Hiçbir şey. Aa, burada başka bir yatak.
Tuvalet yok mu? Evde tuvalet yok ne?
<laughs> Abi. Nasıl uyuyoruz?
Bilmiyorum. Biz odalara çıkalım yine de. Biz burada kalacağız.
Tamam.
Odalara çıkalım.
Oha. Şeyin içinden geçti. Ben kendi odamdayım. Hiçbir şey yok. Bir yatak bir de gardırop.
Acaba sabah
Oha, beynimin içini görüyor. Oha, beynimin içi gördüm lan. Oha, beynimin içi bomboş. Oha. Abi beynimin içi bomboş. Neyse, at kendini yat. Aa! Al lan. Oha, tırmandı. Beynimin içini görüyorum.
Sabah oldu, gir garaja.
Beynimin içini görüyorum. Oha.
Abicim hadi sabah oldu.
Ha, tamam geliyorum, dur bir.
Arabaya gelsene.
Hop.
Bekliyorum ben.
Ne ara indin lan? Lan araba yok. Neredesin?
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Neredeyim acaba?
Araba yok. Ha, gördüm ya.
Habire koşarsın koçum.
Ya oğlum ya. Alsana beni.
Hadi bak sana bir fırsat vereceğim.
Neredesin?
Geliyorum bir dakika. Sen evin içine gir, ben geleceğim.
Abi, abi görüyorum ki seni.
Aa!
Lan!
Hadi bak, arabayı sürmene izin veriyorum.
Lan ben niye süreyim? Aa ben sürüyorum oğlum. Peki süremem, kusura bakma. Lan dönmüyor. <laughs>
Çok mu kaldırıyorsun oğlum? Bu nasıl motosiklet? Oğlum tamam. Yeter. Yeter lan. Yeter. Yeter.
Hadi indim. Oha araba geliyor.
Araba gitti.
Lan. <laughs> Ya beklesene be. Abi ne kadar yavaş koşuyor ya. Lan girme. <laughs> Ya girme.
Yakacağım seni, yakacağım.
Ya. Lan.
Oba.
O girdim sonunda.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çok hızlı gideceğiz. Kemerini bağla.
Bağladım. O sırada az bir süremiz kaldı. Yani bir dakikaya bitireceğim videoyu. <laughs> Çakıldım.
Yavaş.
<laughs> Çakıldık.
Yavaş. Çok çılgın bir şey yapacağım seninle.
Acaba ne?
Rampadan uçacağız.
Ne?
He.
Hangi rampa? Aa gördüm. Aa, o yolmuş. Ne rampası ya? <laughs> Baya baya çakıldım. Nere ramp?
Lan uçamadık.
<laughs> Al sana. <laughs> Uçamadık la.
Arabayı aç.
Lan?
Araba.
Bas lan gaza. Yukarı çıkamazsın sen öyle.
Yukarı çıkamayacağımı zannediyorsun.
Buradan yol mu var? Oğlum ne döndün ya?
Buradan bir yerden yukarı çıkan bir yol vardı, oraya alırım. Lan!
<laughs> Kaktüse çakıldın.
Oğlum ikimizin de suratında Türk dikenleri var.
<laughs> Gece oldu lan. Abi sabah olunca bitireceğim videoyu. Abi bir daha çakıldım. <laughs> Ben hayatımda bu kadar çakılmadım ya. Ne yapıyorsun? Aa, buldu vallahi yolu.
Ben deli şoförüm kardeşim.
<laughs> Deli şoför.
Normalde o rampanın yolunun devamı burası.
Aa, rampa.
Atlayacağız şimdi.
Hadi dön.
Biz buradan gelmemişiz ama.
Bas lan gaza. Yehu. Atla. <laughs> Yarışmacımız Yaşar enfes atlıyor.
Yarışmacımız Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
<laughs> Yarışmacımız Yaşar'dan mükemmel.
O adam 5 saniyede bitti. Yardırın! Yardırın! Yardır! Yardır araba!
Aa, sabah oldu. Çakıldın.
Güzelim arabayı kırdık.
Aslında bir şey olmamış. Oğlum Deniz, videoyu bitireceğim.
Bak şimdi son bir klas hareket yapıyoruz. Hazır mıyız?
Burada rampa mı var? Bakın şimdi yarışmacımız Yaşar atlamak için hazırlanıyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve yarışmacımız Yaşar enfes bir atlayış yapıyor. <laughs>
Ben şöyle benzinlikte bırakıyorum.
Al, atladım.
Ben de benzin alacağım. Kardeş pompaya ihtiyacımız var. Gel
Ve bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşürüz.